Uşak'taki vatandaşlarımızın e, daha iyi bir yaşam kalitesine ve de Uşak'ın daha iyi bir süreçte e, yönetilmesiyle alakalı hep birlikte enerjimizi sarf ediyoruz. E, bununla alakalı da çalışmalarımıza devam edeceğiz. E, bizim e, seçimler öncesi yapmış olduğumuz vaatlerin yaklaşık on bir tanesinin sekiz dokuz tanesini gerçekleştirmiş durumdayız. Geri kalan e, iki vaadimiz daha var. Özellikle iki üç vaadimiz daha var. Bununla alakalı tabii ki e, kesilen e, İller Bankası'ndan gelen bütçemizin e, yatırımla alakalı bir etken olduğunu hep birlikte farkındayız. Bunu vatandaşımız da görüyor. Ben buradan özellikle ilimizdeki tüm milletvekillerimden ve de tüm bürokratlarımızdan e, hem AK Parti grubundan hem Milliyetçi Hareket grubu, e, Milliyetçi Hareket Partisi grubundan, İYİ Parti grubundan tüm meclis üyelerimizin ve de il başkanlarımızın da e, ilimizin faydasına olacak olan tüm projelerin yapılmasıyla alakalı gerekli desteği ben e, yapılmasını umuyorum e, inşallah. E, biz bu dalda çalışmaya devam edeceğiz. Çünkü biz hepimiz burada Uşak sevdalısı birer seçilmiş olaraktan bunları yerine getirmek zorundayız. Yeni otogarımızla, yeni e, tramvay projemizle, nasıl beş tane elektrikli Türkiye'de ilk defa gelen e, yüz yetmiş kişilik e, otobüslerimizle bugün e, üniversite öğrencilerimizi ücretsiz bir şekilde üniversiteye taşıyorsak, aynı şekilde vatandaşımızı da önümüzdeki pazartesiden itibaren hastaneye de taşımaya devam edeceksek, hastaneye, adliyeye, emniyete, şeker fabrikasına bütün yapacak olduğumuz projeler hiçbirisi ne şahsımın ne bir herhangi bir e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin veya başka bir partinin kendi şahsına değil, toplumdaki, e, Uşak'taki yaşayan tüm toplumumuzun genel e, ihtiyaçları doğrultusundadır. Onun için bütün yapılacak olan pozitif e, düşüncelerimize umarım diğer partilerden de destek gelip milletvekillerimizin de ve de bürokratlarımızın da desteğiyle bütün hepsini tek tek hayata geçiririz diyorum. E, ben tekrar bir yılımızın geçtiğinden dolayı başarı dolu önümüzdeki yılda inşallah hep birlikte e, çalışıp başaracağız diyorum. Tekrar değerlendirmelerinizden dolayı Sayın Mehmet Karaböcek'e de teşekkür ediyorum. E, tabii ki oylamayla alakalı ben yerimi birinci Başkan Vekili Sayın Tolga Pirinççi'ye bırakıyorum. Tolga Bey buyurun.
Belediye Başkanlığı iki bin yirmi dört yılı faaliyet raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, reddedenler, çekimser, oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Devam edelim.
Belediye Başkanlığı'nın iki bin yirmi dört yılı faaliyet raporu beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun yirmi altıncı maddesi gereğince yetersiz, yetersizlik oyu almamıştır. Yeterli görülmüştür.